Ok nedir? Neyden yapılır? Ok uzun muharebe silahı. Türkler at sayesinde süratli manevra kabiliyetine sahip oldukları için uzaktan savaşı tercih ederlerdi. En eski Türk oklarının temreni kemik, uçlarının kesitleri üç köşeliydi. Daha sonra bu malzemenin yerini demir almıştır. Bundan dolayı ok ucuna demirden yapılmış anlamında bir söz olan temürgen yani temren adı verilmiştir. Bazı temrenlerin üzerinde ortada birleşen delikler açılarak hedefe giderken ses yani ıslık çıkaran oklar da yapılmaktaydı. Bunu ilk bulan ve kendi birliklerine uygulayan Batur olmuştur. Ok konulan sadaka keş adı veriliyordu. Çeşitli yaylar da vardı. Bunlardan gerilmesi en güç fakat vuruculuğu en fazla olan tersine gerilmek suretiyle kullanılan çift kavisli refleks yaylardı. Yay genellikle son derece sert ve sağlam bir ağaç türü olan kayın ağacından yapılırdı. Hun ve Göktürk yayları ağaç, kemik ve sinirden yapılıyordu. Eski Türklerin savaş zamanında en çok çekindikleri husus yağmur yağması ile yayların ıslanarak işe yaramaz hale gelmesiydi. Bu yüzden Türklerin gece seferlerinde açık havayı tercih etmeleri bu yüzden olmalıdır.